Ondan başka ibadete layık kimse yoktur de diyor Resulüne. İkinci ayet-i kerimede bu Ali İmran suresinde geçiyor. Bu çok önemli bir ayet. De ki eğer Allah'ı seviyorsanız bana uyun ki Allah da sizi sevsin. Allah Allah. Bu Allah'ın emri mi? Emri, ayet-i kerime. Ali İmran'da öyle diyor. E peki hadislere ne yapacağız? Bize Kur'an yeter. Nasıl deriz o zaman? Diyebilir miyiz? Hani bazen diyoruz ya, canım hadisler bizi bağlamaz. Zaten onların çoğu doğru değildir falan. Ya bizi ilgilendiren Kur'an'dır. Bakarız oraya, ne varsa onu yaparız. E o zaman bak yap. Kur'an ne diyor? Ey peygamber diyor, ümmetine söyle ki eğer beni seviyorsanız, Allah'ı seviyorsanız bana uyun ki Allah da sizi sevsin. Bana uymazsanız Allah da sizi sevmez demektir. E ne oldu bu? Nasıl oldu şimdi? Sen Kur'an'da bu var zaten. Öyleyse Kur'an'ı eğer uygulamayı istiyorsan bunu yapmak zorundasın ve sünnete uymak zorundasın.